Yavuz Yılmazoğlu geliyor. Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
Teşekkürler.
Yavuz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Sizi tanımak isteriz.
E, tabii memnuniyetle. İsmim Yavuz, Yavuz Yılmazoğlu. E, kırk iki yaşındayım. E, İstanbulluyum. E, Darüşşafaka Lisesi'nden mezunum. E, yedi sene yatılı okudum. E, tek çocuğum ama e, Darüşşafaka'dan dolayı çok fazla kardeşim, kız kardeşim ve erkek kardeşim vardı.
Evet. Büyük bir aile.
Çok büyük bir aile Darüşşafaka. E, Darüşşafaka Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi'nde okudum. E, Belge Bilgi Yönetimi e, okudum. Şimdiki adıyla, benim zamanımda dokümantasyon enformasyondu. E, daha sonra uzun yıllar diplomatik kurumlarda çalıştım. E, önce İngilizler için, daha sonra da Hollandalılar için ama ağırlıklı olarak da eğitim alanında e, çalıştım. Dolayısıyla Türkiye ile İngiltere arasında ve daha sonrasında Türkiye ile Hollanda arasında eğitim işbirliklerinin artması, e, öğrencilerin oraya gitmesi, oradan akademisyenlerin buradaki akademisyenlerle çalışma, çalışması konusunda çalışmalar, projeler yürüttüm.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında da ben e, kendi uluslararası eğitim deneyimim için e, Avustralya'ya gittim. E, yaklaşık üç yıl boyunca Avustralya'da, Melbourne'de yaşadım.
Hı hı.
E, orada yaşadığım dönemde e, e, Victoria Üniversitesi'nde e, Uluslararası Toplum Geliştirme alanında bir diploma programı yaptım. E, hemen akabinde de Melbourne Üniversitesi'nde gazetecilik master'ını tamamladım. iki bin yirmi yılında da Türkiye'ye geri döndüm. E, şu anda e, bir e, Avusturya menşeili bir eğitim teknoloji şirketinde e, yönetici olarak çalışmaktayım. E, platformun e, özelliği de e, ailelerle e, okullar arasında e, iletişimin sağlanmasını e, o, e, sağ-, sağlayan bir e, eğit-, e, dijital eğitim platformu diyebilirim.
Hı hı. Buraya kiminle geldiniz?
E, buraya çok yakın bir arkadaşımın e, kızıyla geldim. Hatta benim burada olmama da sebep olan kişidir kendisi.
Öyle mi?
Evet.
Sözü kendisine verelim. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Ee, İyiyim, siz nasılsınız Kenan Bey?
Nasılsın? Teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
Ee, Ben Adanaz Kadıoğlu, on sekiz yaşındayım. Ee, Bu sene üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Hayalindeki bölüm nedir?
Ee, hayalimdeki bölüm diş hekimliği istiyorum.
Umarım gönlüne göre olur.
İnşallah, teşekkürler. Ee, Yavuz abi babamın çok samimi bir arkadaşı. Kendisinin de dediği gibi e, babamla ben başvurusunu yaptık aslında. Sürpriz olması için. Sürpriz de oldu aslında.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Kendisine çok başarılar diliyorum. Umarım herkes için iyi bir yarışma olur. Teşekkürler.
Umarım. Biz teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Yavuz Bey, kuralları biliyorsunuz.
Kuralları biliyorum Kenan Bey.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Değerli izleyenler,